Merhaba değerli borsa severler. Bugün endeks hakkında yorumlarda bulunacağım ve ay sonu değerlendirmesi yapacağız birlikte. Hemen konuya girelim istiyorsanız. Endeksimiz 7067 seviyesinde şu an ve son bir ayda tam olarak %17,5 yükseldi ve bu senenin en sağlam yükselişlerinden birini yaşadık. Şuradan itibaren bakacak olursak %17,5'luk bir artışımız söz konusu. Bunun bir sürü sebebi var tabii. Birinci sebebi tabii ki enflasyon. Ama öbür sebeplerine de geleceğiz ve yani borsada sürekli olan bir durum. Düzeltmenin ne zaman geleceği hakkında konuşacağız. Onu da hemen söyleyelim hatta. En iyi ihtimal 6800 seviyesine gerileyebilir. 6600 seviyesine gerileyebilir. 6300 seviyesine gerileyebilir. Bir de 6000 seviyesine kadar gerileyebilir. Bu konularda dikkatli olup karımızı yapıp çıkmak, açgözlülük yapmamak çok daha iyi olacaktır. Ben zaten bunu videonun ilerleyen kısımlarında daha iyi bir şekilde anlatacağım. Neden kar realizasyonu yapıp çıkmamız gerektiğini. Bu arada Cuma günü çok büyük bir yükseliş geldi. Mesela Koç Holding <laughs> tavan yaptı ve çok mutlu oldum çünkü portföyümün büyük bir kısmını da Koç Holding oluşturuyor. Bunun sebeplerine gelecek olursak da Tat Gıda'yı satma kararı aldıklarını söylüyorlar. Yani yine resmi bir açıklama olmasa da hani internette falan bunlar dönüyor. Tat Gıda'yı satıp buradan gelecek parayla da güzel yatırımlar yapmayı düşünüyorlarmış. O yüzden de Koç Holding'in artmasının birinci sebebi bu. Çünkü Koç Holding öyle her gün %10 yapan bir hisse değil yani. Halka arz da değil bu hisse. Kaç senelik hisse. O yüzden gerçekten beni çok şaşırttı. Ama işimize de geldi, yalan yok. Şimdi bakalım başka hangi konumuz varmış. Endeks. Endeksin çok şiştiğinden bahsediyorduk. Bunun da bir sebebi daha var. O da devlet doların artmasını istemiyor. Hatta şuradan da gösterelim onu. Gördüğünüz gibi dolar sürekli yatayda gidiyor ve herhangi bir para birimi bu kadar yatayda gidemez. Yani çok zor, gerçekten çok zor. Hani burada net bir baskılanma geldiğini görebiliyoruz. Dolar 27 liranın altında tutulmaya çalışıyor ve bu yaz boyunca da böyle olacak. Yerel seçimlere kadar da bu baskılanma süreci devam edecek diye düşünüyorum. Yerel seçimlerden sonra artık doları bırakırlar. Nereye kadar giderse gider. Ben 34-35 seviyelerini düşünüyorum yerel seçimlerden sonra. Bu arada bu dediğim hiçbir şey siyasetle alakalı değil. Bunlar kendi düşüncelerim ve burada yatırım yapıyoruz. Hani siyasi görüşüm falan bu yatırımda işlemez kısacası. Yani mesela Türk Hava Yolları istese benim siyasi görüşüme bakmaz. Hani neyse odur. Ben de neyse onu söylüyorum. Endeksin artma sebeplerinden biri de Türkiye'nin risk primi. Onu burada açmıştık. Gördüğünüz gibi 420 seviyesine indi ve son bir yılın en düşük seviyesine indi. Hani bu yılın başlangıcında 809'du. Burada sert bir düşüş geliyor. Mehmet Şimşek'le beraber ve 420 seviyesine kadar iniyor. Bu da endeksin artmasının sebeplerinden biri. Bir de enflasyon var tabii ki. Onu es geçmeyelim. Bakalım başka ne varmış.
Tamamdır. Net alıcılar ve net satıcıları görecek olursak da yani çok açık bir tablo var önümüzde. Yabancı yatırımcılar, Yatırım Finans ve Bank of America çok büyük alımlar yapıyor. Ne zaman satacaklar artık Allah bilir orasını. Dediğim gibi ama 2 hafta içinde ben bekliyorum. Bu arada Yatırım Finans hani niye yabancı dedin diyecekler olursa da çoğu yabancı kişi Yatırım Finans üzerinden bu BIST endeksine yatırım yapıyor. Yani o yüzden yani Bank of America ile Yatırım Finans'ı aslında aynı kefeye koyabilirsiniz. İkisinde de çünkü yabancı yatırımcı iş yapıyor. Başka bakalım nasıl bir konumuz varmış. Tamamdır. Başka bir konumuz kalmadı. Haberlerimiz bu kadardı. Şimdi bu kar realizasyonu hakkında konuşacağım. Zaten videonun da en önemli kısmı buydu. Tabii bunu başta anlatmamamın sebebi ilk bir endeks hakkında yorum yapıp ona göre sizin de karar vermenizi sağlamak olacaktı. Şimdi ben burada bir metin hazırladım. 1000 liramız olduğunu varsayalım. Düz olsun diye 1000 lira yazıyorum. Yani 1000 lirayla çok bir gelir elde edemezsiniz borsadan. Ben gene de 1000 yazdım. Şimdi sadece Tüpraş hissesi üzerinden gideceğiz kafamızın karışmaması için. Tüpraş hissesi ay başında 85 liraydı. Ve 12 adet aldığımızı varsayalım 1000 liradan. Şu anki güncel fiyatı da 99 lira. Yani 1200 lira. 1000 liradan 1200 liraya bir çıkış yaptık. Şimdi şu anda da Tüpraş'ı sattığımızı varsayalım. Pazartesi günü gelmişim ben Tüpraş'ı 99 liradan satmışım. Ve biz sattıktan sonra bir hafta daha artı getiri sağlayıp 108 lira olsun. Ya burada 9 liralık bir artış var. Büyük de bir artış. Neredeyse %10'dan fazla bir artış. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi biz satmıştık. 108 lira oldu. Zarara girdik. Yani kardan zarar etmiş olduk. Bu durumda 300 lira kazanmış olacaktık ama biz önceden sattığımızdan dolayı 200 lira kazanmış olduk yazmışız. Yani 100 lira zarardayız aslında. Kardan zarar ettik. Ardından ise endeks ile birlikte gelen sert düşüşlerle 93 TL fiyatına gerilesin. Şimdi siz burada diyeceksiniz. Biz burada 99 liradan sattık. Ondan sonra 108 lira oldu. Sonra 93 TL fiyatına geriledi. Şöyle bir durum var bunda. Diyecekler vardır hani 108 lirada satsaydık o zaman diye. Yani ne zaman düşeceğini keşke tam olarak bilebilsek de biz de ona göre işlem yapabilsek. Ama bu tür durumlar için de işte kademeli satım yapmanız lazım. İşte ben şu an burada bu arada kademeli alım ve satım şeklinde yazmadım. Hepsini bir anda sattığımızı varsayıyoruz kafamızın karışmaması için ama siz de atıyorum 12 değil de 1200 adet vardır. İlk bir 600'ünü satın, sonra bir 300'ünü satın. Anladınız mı demek istediğimi? Artmayın, gittikçe satın. Kademeli alım satım çok önemlidir.
Biz sattıktan sonra bir hafta daha artı getiri sağlayıp 108 lira oldu. Biz burada karımızdan 100 lira zarar etmiş olduk. Şimdi burada satanlar evet çok büyük kar etti. Burada bütün lotlarını satanlar çok büyük kar etti. Ama bu çok küçük bir kesim ve hani bunu anlayabilecek donanıma sahip insan sayısı gerçekten çok az. Büyük ihtimalle yoktur zaten. Hani %100 nokta atışı yapabilecek. Ben o yüzden zaten önceden satıp kendimizi sağlam alalım diyorum. Çünkü yani düzeltme yapacağı gerçekten çok belli. Yani hiçbir yatırım aracı bu kadar tavan tavan gidemez. Hani imkanı yok yani. Çok uçuk örnekler olması lazım. O yüzden zaten kar realizasyonu yapabilirsiniz diyorum. Neyse şimdi adam da 108 liradan satmasını. Zaten hani bu sonuna kadar bekleyenler genellikle açgözlü insanlar oluyor veya çok uzun vadeli yatırımcılar oluyor. İşte 1 sene 2 sene. Olsun, onların çok umurunda olmuyor. Şimdi 108 liraya kadar bu artmıştı. Satmadı. 93 liraya düştü değil mi? Bu durumda satmayıp bekletenler sadece 100 lira kar etmiş oldu. Yani biz 200 lira kar etmiştik. Adamlar da 100 lira kar etti. Ama şimdi bizim elimizde nakit para var. Bu adam bu hisseyi şu an satarsa 93 liradan satacak ama bizim elimizde nakit para vardı. 93 liraya kadar düştü. Baktık ki endeks iyice düştü ve artık toparlanma zamanı, yatay gitti bir süre ve artık çıkış yapma zamanı geldi. Biz de diyoruz ki artık alım yapma fırsatı gelmiştir. Tekrardan kademeli alım yapıyoruz. Ben burayı o şekilde yazmadım. Burada 91 TL'den aldığımızı sayalım ve 13 adet Tüpraş hissesini 1200 TL fiyatla almış olduk. Şimdi biz 12 adet almıştık. Bir adet arttırdık burada. Ve 2 hafta içerisinde de sert bir yükselişle 105 TL bandına çıkış yapsın. Hani şu an ne kadardı? 108 liraydı. 2 hafta sonra da işte düşüşten sonra 105 liraya çıktığını varsayalım ki daha da çıkar, o ayrı konu. Burayı da bir dipnot bıraktım. Borsada düşüşlerden sonra sert çıkışlar olma olasılığı yüksektir. Özellikle yaşadığımız durumlar sebebiyle bu çok kolay yaşanacaktır demişim. Şu anki durum da bunu gerektiriyor çünkü. 105 TL bandına çıktıktan sonra biz 91 liradan almıştık. Ve 1350 lira oldu ve sattığımızı varsayalım. Bekletebilirsiniz, bekletmeyebilirsiniz. Bu çok sonraki iş. Hani çok sonra yapacağınız analizlere bağlı tamamen. Biz şu an hani düz bir mantıkla size aslında kar realizasyonunun önemini anlatıyorum. Sonuca bakacak olursak 1000 TL ile başladığımız serüveni kar realizasyonu yaparak 1360 TL ile kapatmış olup %6,5 kar ettik. 36,5 kar ettik. Bir de açgözlülük yapıp bekleyip borsanın daha da yükseleceğini düşünüp veya umut edip hisseleri elinde tutup satmayı kıyamayan kişilere bakalım. Onlar da 1260 lirayla kapatmış oluyor ve %25 kar elde etmiş oluyorlar. Yani biz burada %11,5'luk neredeyse bir kar sağladık ve büyük paralar, yani atıyorum 1 milyon liranız olduğunu varsayalım, 100 bin lira kar etmiş olacaktır. Yani hiç kötü paralar değil. %10 gerçekten çok önemli. Yani 2'de 1 ortalama 2,5'te 1 oranında fazla kar etmiş oluyoruz. İşte bu yüzden de kademeli alımı yapıp borsada açgözlülük yapmamak çok önemli. Akıllı bir şekilde gidip akıllı alım satımlar yapıp doğru hisselere yatırım yapmalıyız ki hani bu düşüşlerden en az şekilde etkilenirsiniz ve yükselişlerden de en iyi şekilde etkilenirsiniz. Çünkü biz şimdi tabandan alıp tavandan satıyoruz. Hani tavanın biraz altından satıyoruz tabii, o ayrı konu.
Hani bu müthiş bir şey yani, çok büyük para getirir size. O yüzden de diyoruz ya zaten düzeltme borsada aslında teknik olarak bakacak olursak kötü bir şey değil aslında. Sizin için bir sürü fırsat doğuruyor. Çünkü düzeltmeden bir hafta önce sat, orada atıyorum %5'lik bir zarar et, sonra düştükten sonra bir daha al, ondan sonra da %10-15 karla geri sat. Bu kadar basit aslında yani çok da zor bir şey değil. Zor olan ne? Onu söyleyelim. Zor olan da işte mesela şimdi sizin aklınızda düşünceler var. Bu bir anda 8000 olur mu? İşte zor olan da bu. Ama hani ihtimalleri hesaplarsanız bunun bir anda 8000 olma ihtimali %10 diyelim hadi. Bunun yakın zamanda düzeltme yapıp atıyorum 6000 seviyesine gerileme ihtimali %60 mesela. Anlatabiliyor muyum? Hani bu ihtimaller dahilinde şey yapın. Hani o küçücük ihtimali kafanız takılmasın. Ona göre hareket etmeyin sakın. Dediğim gibi en yüksek ihtimal neyse ona göre yapacaksınız. Hani bu kumar yeri değil sonuçta. Hani en mantıklısı neyse, hani şu an en mantıklı olan şey ne? Zaten benim dışımda da herkes düzeltme geleceğini söylüyor. En mantıklı olan şey bunun düzeltme yapması. Demek ki biz buna göre konum alacağız. Yani olay bu kadar basittir. Hani böyle küçük umutlarla şey yapmaya çalışmayın. Kar etmeye çalışmayın. İşte bir anda 8000 olur, 9000 olur. Hani gene kar edersiniz evet ama hani nerede %36,5 şimdi, nerede ne yazmıştık bakalım. Nerede %36,5, nerede %25 yani. Hani kısacası realistik bir şekilde bakıp olayları değerlendirmek çok önemli borsada. Neyse bugünlük de bu kadardı. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone de olursanız çok mutlu oluruz. Bu arada kanalımın da ilk videosuydu. Konusunu açmadım şu an. Konuya odaklanmak istedim çünkü. Onun için de bir hayırlı olsun yazarsanız herhalde buraya kadar izleyen var mıdır bilmiyorum ama. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.